Merhaba. Herkese kolay gelsin. Ee, şey için e, bu videoyu yaptık. Ee, bugün sa- e, Sayın Savcımız benden video şeyler talep etti. Tahdid ile alakalı bıçak, şey, silah onları teslim ettik. İnşallah mağdurum bizim devlet, devletimiz, bizim e, emniyetimiz, bizim savcımız her şeyi görür. Zaten onlar karar veriyorlar. Ee, çok teşekkür ederim Sa- Sayın Savcımıza, emniyetimize. Çok sıcak işe bakıyorlar. Çok sıcak e, dosyaya bakıyorlar. Çok bana hak verdiler. Mağdurumu anladılar. Ve şirketim ile alakalı ben şu an avukatlarımın yanındayım. Ben bir aydır çalışmıyorum. Herhangi zarar, herhangi e, maddi, manevi herkesten davacıyım. Benim ailem ile alakalı, çocuklarım ile alakalı herkesten ben davacıyım. E, şirketimde kendi bilgilerimi hepsini çıkarttım. Şirketten mali dolayı hiçbir sıkıntım yok. E, bu kadar. Herkese de teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Evet, teşekkürler Kervan Bey.